Çoğu ülkenin birden çok komşusu vardır. Güneyimizde Suriye, kuzeybatımızda Bulgaristan ve Yunanistan ve diğerleri gibi. Ancak dünyada böylesi komşu bolluğuna sahip olmayan ülkeler de vardır. Ada oldukları için değil, başka bir ülkenin içinde mahsur kalmış oldukları için. Örneğin sadece İtalya'nın değil, aynı zamanda Roma'nın da içinde kalan minik Vatikan. Vatikan'ın durumu biraz karmaşık, o konuya girmeyeceğim. Ama benzersiz değil. 30 bin vatandaşı olan San Marino da İtalya tarafından çepeçevre sarılmıştır. Öyle görünüyor ki İtalya, ülke toprakları içinde başka ülkelerin olmasını seven bir ülke. Ama ülkeleri hapsetmek sadece İtalya'nın olayı değil. Güney Afrika tarafından çevrelenmiş Lesotho adında bir ülke var ki, Vatikan'dan 70 kat büyük toprağı ve San Marino'dan 70 kat kalabalık nüfusuyla en büyük hapsolmuş ülke unvanını elinde bulunduruyor. Sonuç olarak başka bir ülkenin sınırları içerisinde tamamen hapsolmuş diyebileceğimiz 3 ülke bulunmaktadır. Bu 3 ülkeye giriş çıkışlar sahip oldukları tek komşular üzerinden yapılmak zorundadır. Tek komşulu ülkelerden bahsediyorsak bu tabloya birkaç ülke daha eklememiz gerekir. Örneğin Gambiya. Gambiya'nın Atlantik'e küçük de olsa bir kıyısı var ve ülke sahil şeridi dışında tamamen Senegal tarafından sarılmış durumda. Tabloya başka hangi ülkeleri dahil edebiliriz diye baktığımızda tek komşusu İspanya olan Portekiz, tek komşusu Almanya olan Danimarka, tek komşusu Suudi Arabistan olan Katar, tek komşusu Fransa olan Monaco, tek komşusu Malezya olan Brunei Sultanlığı şartları sağlıyor gözüküyor. Bitmedi. Doğu Timor ve Papua Yeni Gine'nin de sadece bir komşusu var: Endonezya. Ve Güney Kore'de sadece Kuzey Kore ile komşu. Ancak iki ülke arasındaki tampon bölgeden dolayı Güney Kore'yi bir ada ülkesi sayabilirsiniz. Tek komşulu ülkeler çatısı altında bulunan iki tane de ikiliyi anlatacağım. Bunların birbirinden başka komşusu yoktur. Haritaya geçelim. Haiti'nin tek komşusu Dominik, Dominik'in tek komşusu ise Haiti'dir. Aynı şekilde Birleşik Krallığın tek komşusu İrlanda, İrlanda'nın tek komşusu ise Birleşik Krallık'tır. Burada Birleşik Krallık için bir parantez açalım. Dünya üzerinde başka ülkelere komşu olan onlarca Britanyalı ülke bulunsa da bunlar Birleşik Krallık toprağı değildir. Bu konu biraz karmaşık. Ama ille de Birleşik Krallığı İrlanda haricinde başka bir ülkeye bağlamak isterseniz Manş Denizi altında bir Manş tüneli açarak Fransa ile komşu yapabilirsiniz. Bu videoda Kıbrıs'tan neden bahsetmedin diye düşünmüş olabilirsiniz. Hemen izah edeyim. Çoğu kişinin Güney Kıbrıs Rum yönetimi toprağı zannettiği yerde Birleşik Krallığa bağlı iki şehir bulunmakta. Akrotiri ve Dikelya. Halihazırda İngiltere bu toprakları askeri üs olarak kullanıyor. Tek komşulu ülkeler tablosuna eklenecek bir ülke kaldı. O da dünyanın en büyük tek komşulu ülkesi olan Kanada. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için lütfen tıklayın.